Bu sefer benle gurur duyacaksın.
Ne oldu bir tane ha?
Bak uzun yani bayağı aylar oldu yapmayalı, hazır mısın?
Ne yaptın?
Bak.
Oo, bayağı güzel gözüküyor ya.
Ya var ya bak, iki kat poğaça, bunu kısık ateşe koydum.
Ne yaptın?
8 saat pişti.
8 saat.
Ve bak bir şey göstereceğim.
Ne?
Bak.
Ne o?
Bunun bak bunun tarifini benden pastanede istedi, vermedim.
Hadi canım.
Bak herkes ister, o kadar güzel yaparım. Bayağı saatlerce yoğurdum hamurunu. Tam poğaça 8 saat pişti.
Üsttekiler ne?
Bunlar 8 saat. Ben çok ter döktüm, inanılmaz ter döktüm.
Hatun, poğaçalar hazır mı?
Su len kız video çekiyor. Kapat ya, Allah cezanı vermesin.